Selam arkadaşlar. Havaza Organik Market'in karadut özü e, geldi. E, özellikle karadut suyunu ben zaten çok seviyorum. Bir de bunun organik ev yapımı e, özünü almak istedim. E, birçok faydası bulunuyor. Bu faydalar arasında sin- sindirim sistemini düzenlemesi, kötü kolesterolü düşürmesi, kan şekerini düzenlemesi, kanser riskini azaltması, bağışıklık sistemini geliştirmesi, antioksidanlar açısından zengin olması, grip ve soğuk algınlığından koruması, karaciğeri doğal olarak koruması, kuru ve hassas cilde bakım yapması, aknelerden kurtarması ve saçın beyazlamasını geciktirmesi gibi daha birçok faydası var. Özellikle kolesterol bakımından e, problemi olanlar veya kan şekeri ile ilgili problemi olanlar veya bağışıklık sistemini güçlendirmek isteyenler için oldukça faydalı e, bir ürün. E, aileler için, e, çocuklu aileler için e, dışarıdaki hazır meyve sularını kullanmalarındansa böyle doğal ev yapımı karadut suyunu kullanabilirler. Nasıl kullanılıyor? Ben şimdi örnek olması bakımından bardağın içine bir miktar karadut özü koydum. Henüz karıştırmadım. Üzerine su e, koydum. Şimdi karıştırıyorum arkadaşlar. Kendi doğal rengini alacak. E, şişemiz de burada. Ve oldukça hani dışarıdan hazır meyve suyu almaktansa soğuk bir şekilde, özellikle yaz aylarında da olabilir, e, kullanabilirsiniz. Eğer çocuklarınız hazır meyve suyunu çok seviyorsa bu gibi e, ne yapacaksınız? Organik e, ürünlerle kendi meyve suyunuzu yapacaksınız. Evet. Bu şekilde sanki bir karadut nektarı gibi. Tadına da bakacağım şimdi tekrar. Evet. Şunu kesinlikle söyleyebilirim. Bodrum'da işte özellikle e, Alaçatı'da, Cunda'da böyle karadut suyu işte çok popüler biliyorsunuz. Hiçbir fark yok bu içtiğim şeyin. Zaten organik bir ürün. Siz de Havaza'dan alırsınız veya başka bir yerden alırsınız. Ee, ama organik olmasına, ev yapımı olmasına dikkat edin arkadaşlar. Ee, karadut özü videomuz bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.